Manisa ili ve ilçelerin meteoroloji hava tahminlerine göre yarın Manisa merkez ve ilçelerin hava durumu şöyle. Manisa en düşük 6, en yüksek 15. Ahmetli en düşük 6, en yüksek 14. Akhisar en düşük 5, en yüksek 14 derece. Gölmarmara en düşük 5, en yüksek 15. Alaşehir en düşük 6, en yüksek 14. Demirci en düşük 8, en yüksek 11 derece. Gördes en düşük 6, en yüksek 14. Kırkağaç en düşük 6, en yüksek 15. Köprübaşı en düşük 5, en yüksek 15 derece. Kula en düşük 4, en yüksek 12. Selendi en düşük 5, en yüksek 14. Salihli en düşük 7, en yüksek 13 derece. Soma en düşük 5, en yüksek 15. Saruhanlı en düşük 6, en yüksek 15. Sarıgöl en düşük 7, en yüksek 15 derece. Turgutlu en düşük 4, en yüksek 14. Spil Dağı en düşük 2, en yüksek 6 derece. Son olarak Foça en düşük 7, en yüksek 15 derece.